Mütevazı Lezzetler video tarifleri bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde balık tariflerine bir yenisini ekleyeceğiz ve alabalık buğulamasının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. 3 adet alabalık, 400 gram kültür mantarı, 3'er adet domates ve sivri biber, 1 adet kuru soğan, 3 diş sarımsak, 1 adet limon, 4 çorba kaşığı zeytinyağı ve tuz. Efendim, alabalık buğulaması için gerekli malzemeleri artık öğrendik. Yapımı da çok kolay bir tarif. Öncelikle domateslerimizi doğrayarak işlemlerimize başlayalım. Şöyle başlarını alalım domateslerimizin. Şöyle çok ince olmayacak şekilde doğruyoruz. Domateslerimizin bir kısmını bu şekilde altı yayman bir tencereye gelişigüzel bırakıyoruz. Çok kolay bir tarif, hemen başlayacak ve bitecek. Balıklarımızı yerleştiriyoruz. Biz filatosunu çıkarttık, kılçını çıkarttık. Ankara halinde yaptırdık. Şimdi kalan domatesleri de üzerlerine bırakacağız. Aralarına soğan ve sarımsak yerleştireceğiz. Şimdi soğanımızı da doğrayalım. Soğanlardan sonra sarımsaklarımızı da çok ince olmayacak şekilde doğruyoruz. Şimdi bu soğan ve sarımsakları balıklarımızın içine ve çevresine bırakacağız. Buğulama genelde sevilmez ama zannediyorum Mütevazı Lezzetler alabalık buğulaması tarifinden sonra farklı bir boyuta taşınacak bu tarif ve çok sık hazırlanmaya başlayacak. Şimdi üzerine kalan soğan ve sarımsakları da atıyoruz. Burada mantarlarımız var biliyorsunuz. Bunları da ortadan ikiye kesip ilave edeceğiz.
Mantarlarımızı da ilave ettik. Tohumlarını çıkarttığımız biberleri şöyle ortadan kesiyoruz. Bunları da yerleştiriyoruz. Son olarak limonumuz kaldı. Limonumuzun da bütün kabuğunu komple derin bir şekilde soyuyoruz ki acılık vermesin. Bu şekilde ortadan keselim. Çekirdekleri varsa çıkaralım. Doğrayalım ve balıklarımızın üzerine bırakalım. Aynı şekilde bunu da. Evet. Şimdi kapağını kapatmadan önce zeytinyağını bırakıyoruz. 4 çorba kaşığı kadar zeytinyağı demiştik hatırlarsanız. Ve tuzumuzu serpiyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve ocağın yanına gidiyoruz. Tencereyi büyük göze yerleştiriyoruz. Kaynama noktasına gelene kadar bekliyoruz. Evet. 10 dakika oldu. Balığımız pişmeye başladı. Şimdi kısık ateşe alıyorum. Alabalık buğulaması kısık ateşte yarım saat daha pişti. Şimdi ateşi kapatıyoruz. Efendim, alabalık buğulaması pişti. 10 dakika dinlendi. Artık servis zamanı. İnanın ben de çok heyecanlıyım. Şöyle bir açalım. Muhteşem. Hiç su ilave etmedik. Öncelikle tabağımızı şöylece bir alalım. Biraz da garnitür olacak şekilde mantar, biber bırakalım. Domates ve soğutmadan inşallah afiyetle yiyelim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde alabalık buğulamasının tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı diliyorum efendim. Hoşça kalın.